Mezheplere ne gerek var? Kur'an ve sünnet yetmiyor mu?
Kur'an ve sünnet tabii ki elimizdedir ama bu soruyu soran kardeşimize şunu demek lazım. Mezhepler neye dayanıyorlar? Ne zannediyorsun sen? Yani İmam Ebu Hanife, İmam Şafii rahimeullah gelip de ben böyle diyorum, benim görüşüme tabi olun, gelin benim peşimden gelin demişler. Hayır. Her bir mezhebin, her bir hükmünün, dört hak mezhebin Kur'an'dan ve sünnetten sahih bir usul çerçevesinde bir delili vardır. Biz hazır önümüze getirilmiş olan ürünleri yemekle aslında meşgulüz. Bu anlamda mezhepler ümmeti Muhammed için asırlar boyu her daim bir rahmet olmuşlardır. Bu ümmetin en büyük muhaddisleri, fakihleri, müfessirleri hepsi bir mezhep imamını onun için taklit etmeyi bir vazife bilmiştir. Kimse benim şöyle derin ilmim var, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere şu kadar vucuhatla manalar veriyorum diyerek içtihada kalkmamıştır. Bunu her zaman bir rahmet olarak bulmuştur ve bilmiştir. Mezheplerden şikayetlenme aslında modernite ve istişrak çalışmaları, oryantalizmin çalışmalarından etkilenmiş olan zihni karışık modern Müslümanın gündemidir. Mezheplerden niye şikayetleniyorsun ya? Ne yapıyor peki mezhepleri reddeden adam? Kur'an ve sünnet var diyor önümüzde. Bu da bir mezhep. Sen de bir mezhep kuruyorsun. Vel mutallakatu yeterabbasne bi enfusihinne selâsete kuru meşhur misal. Boşanan hanımlar kendi kendilerine 3 kar miktarı bekleyecekler. Ayette yer alan kar Arap lügatında iki manaya da geliyor. Temizlik, hayız. Temizlik miktarı mı bekleyecekler, hayız miktarı mı? İçtihad ederek bunu söyleyeceksin. Hayız dersen bir mezhep kurmuş olacaksın. Temizlik dersen de ayrı bir mezhep kurmuş olacaksın. Salata vereceğin mana, namazın vakitleriyle alakalı çıkaracağın Kur'an-ı Kerim'den hükümler, zekatın nasıl verileceğine dair çıkaracağın hükümler, haccın nasıl yapılacağına dair ortaya koyacağın şablon, hepsi tamamen sana ait bir mezhep olacak. Onun için mezheplerden uzaklaşıp da sözüm ona, bizi mezhep yoktur, Kur'an ve sünnet vardır diyen insanlar aslında kendi kurdukları mezheplere davet ediyorlar. Ben senin mezhebine niye tabi olayım? Orada İmam Ebu Hanife, İmam Şafii gibi, İmam Ahmet bin Hanbel, İmam Malik rahimehumullah gibi ümmetin celaletlerine, imamlıklarına, büyüklüklerine şehadette bulunmuş olduğu büyük müçtehit imamlar varken ben senin gibi nerede yürüdüğünü bile bilmeyen, ne yaptığını bilmeyen, kendinden habersiz bir tipin peşinde niye gideyim? Bu ifadeyi kullanmak zorundayım çünkü insanların istikametiyle, imanlarıyla oynuyorlar. Allah hidayet versin, hayırla ıslah etsin.